Don't know me. Too old, let go, it's over.
Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte bedava bir şekilde yirmi T L para kazanabileceğiniz çok güzel bir siteyle daha karşınızdayım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemlerle sizler de bedava bir şekilde yirmi T L para kazanabilirsiniz. Videonun başındayken kesinlikle kanalıma abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. O zaman lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, öncelikle sitemizin ismi troneliteday nokta com. Açıklamalar kısmında sitenin linki bulunmakta. Sizler de kesinlikle benim referans bağlantımla buraya kayıt olmayı unutmayın. Buradan kayıt olarak ücretsiz bir şekilde yirmi tron para kazanabilirsiniz. Ayrıyeten eğer para yatırırsanız yüzde üç nokta üçe kadar gördüğünüz kadarıyla günlük bonus kazanabiliyorsunuz. Yani yatırdığınız paranın yüzde üç nokta üçüne kadar para kazanabilirsiniz. Yatırımlı bir sistem olduğundan dolayı sizlere herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım yapacaksanız kendi iradenize yapmanız gerekiyor. Ayrıyeten reklam izleyerek para kazanabilirsiniz. Günlük olarak eğer para yatırdıysanız bu siteye beş trona kadar para kazanabiliyorsunuz. Ayrıyeten arkadaşlarınızı davet ederek yüzde beşe kadar bonus kazanabilir ve hızlı ödeme yöntemiyle hesabınıza hızlı bir şekilde ödemelerinizi alabilirsiniz. Back to Account butonuna tıklıyorum. Sizler ilk defa eğer kayıt olacaksanız açıklamalar kısmında yirmi dolar kazandıran Gate nokta i o bağlantım bulunmakta. Oraya kayıt olun. Ee, oradaki T R X'e dokunun. T R X zaten coin ara butonuna yazarsanız çıkar karşınıza. Yatırma butonuna tıklayıp kodunuzu kopyalayıp buraya yapıştırarak hızlı bir şekilde girebilirsiniz. Siteye giriş yaptıktan sonra gördüğünüz kadarıyla ana sayfa kısmında deposit ve withdraw butonları bulunuyor. Buradan para yatırma ve çekme işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Şuradaki cüzdan kodunu kopyalayarak borsanızdan çekim butonuna tıklayıp minimum elli T R X tutarında buraya para yatırabilirsiniz. İsterseniz Q R'la da ödeme sağlayabilirsiniz. Para çekme bölümünde de minimum otuz T R X, maksimum da beş bin T R X buradan para kazanabiliyorsunuz, çekebiliyorsunuz. Şuradaki amount bölümüne çekmek istediğiniz tutar yazdıktan sonra withdraw butonuna tıklayarak sizler de paranızı çekebilirsiniz. Burada gördüğünüz kadarıyla mining paketleri bulunmakta. Mining paketlerinin fiyatı ve günlük olarak ne kadar para kazandırdı, toplam olarak ne kadar para kazandırdı burada sizlere belirtiliyor. İstediğiniz mining paketini satın alabilirsiniz. Gördüğünüz kadarıyla yüzde üç nokta üçe kadar kazanç sağlayan paketler de bulunmakta. İstediğiniz paketin üstüne buy butonuna bir kere tıkladıktan sonra satın alabiliyorsunuz. Kayıt olduktan sonra aldığım yirmi tronluk bonusla gördüğünüz kadarıyla ben buradan mining bir paketinden iki tane aldım. Sizler de isterseniz alabilirsiniz. Çünkü eğer herhangi bir paket almazsanız şuradaki sıfır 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 olarak kalıyor ve herhangi bir, bir şey oynamıyor. Paket almak zorundasınız, bilginiz olsun. P T C butonuna tıklayarak buradan reklam izleyip para kazanabilirsiniz. Örneğin şuradaki V butonuna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra burada birazcık bekliyorsunuz. Bekledikten sonra on saniyenin ardından sizlere bir toplama veya çıkarma sorusu karşınıza sunuyorlar. Bu soruyu cevapladıktan sonra sizler de reklam bonusunuzu alabilirsiniz. Mesela beş eksi dördün cevabını verdikten sonra cevabımız doğru biliniyor ve siteye geri döndüğümüzde bakiyemiz hesabımızı işlemiş oluyor. Bonus kısmına tıklayarak eğer bu siteye minimum elli T R X para yatırdıysanız beş T R X'e kadar para kazanabilirsiniz. Bugünkü kazananları da görüntüleyebiliyorsunuz. My Finance kısmına tıklayarak yatırdığınız paraların ve çektiğiniz paraların geçmişini görüntüleyebilirsiniz.
İsterseniz para çekme ve para yatırma işlemlerinizi de buradan gerçekleştirebilirsiniz. Referanslar bölümünden de arkadaşlarınızı davet ederek para kazanabilirsiniz. Arkadaşlarınızın yaptığı yatırımlardan sizler de yüzde beşe kadar gelir elde edebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Buradan News butonuna tıklayarak güncel haberleri ve paylaşımları görüntüleyebilirsiniz. Bounty kısmına tıklayarak da alabileceğiniz hediyeleri buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Zaten herkesin aldığı yirmi tronluk hediye burada bulunuyor. Aşağı doğru kaydırdığımızda Facebook'tan, Twitter'dan, V K'dan veya Telegram'dan paylaşım yaparak beş tron kazanabiliyorsunuz. Ayrıca buradan blog paylaşarak on tron, YouTube videosu paylaşarak da yirmi tron kazanabilirsiniz. Bütün detaylar burada yazıyor. Açıklamalar kısmında bağlantısı zaten bulunuyor. Stats bölümüne tıklayarak buradan güncel gördüğünüz kadarıyla sitenin detaylarını, kal-, açık kalan gününü ve şu anda toplam kullanıcısını vesaire görüntüleyebiliyorsunuz. Web sitemiz bu kadar da açıklamalar kısmında sitenin linki bulunmakta. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.